Beni dertlendirdi saldın şu gönlümü nasıl çaldın Öldün de belamı buldum güzel bu nasıl sevdaymış Beni dertlendirdi saldın şu gönlümü nasıl çaldın Öldün de belamı buldum güzel bu nasıl sevdaymış Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor. Güzel buna asıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel buna asıl sevdaymış. Dünyamı başıma ayıktı. Han evimi harap ettin, Genç ömrümü sen tükettin Güzel bu nasıl sevdaymış Dünyamı başıma yıktın, han evimi harap ettin Genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış Azam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel buna asıl sevdaymış.